Çözüm noktasından herkese kucak dolusu sevgiler. Musa Hocam merhaba.
Merhabalar, kıymetli dostlar, merhabalar.
Evet kıymetli dostlar, Ramazan özel programıyla karşınızdayız. Musa Hocam'la birlikte oturduk, düşündük. Dedik Ramazan geldi, geliyor, gelecek. Ne yapalım? Dedik Ramazan özel bir program yapalım. Özellikle Ramazan'la ilgili, kendimizle ilgili, çocuklarımızla ilgili neler yapılabilir? Çocuklarımız açısından özellikle Ramazan'ı nasıl değerlendirebiliriz? Bunun üzerine bir program hazırlayalım diye düşündük ve şu an bununla ilgili olarak karşınızdayız. Musa Hocam, çocukluk hayatıma baktığımda, şöyle geriye dönüp düşündüğümde hayatımın en tatlı anılarının Ramazan anıları olduğunu fark ettim bu programdan önce. O iftarlar, bir herkesi çağırmalar, akrabalar, arkadaşlar, birlikte yaptığımız iftarlar, o zor günlerde çocukluk şeyiyle uykudan zorla uyanıp sahura kalkmalar. Geriye baktığımız zaman böyle tatlı birer anı, tatlı birer hatıra olarak kalmış. Özellikle benim çocukluğumda Ramazan yaz aylarına denk geldiği zamanlar teravihler, dışarıda şeyler, örtüler serilir, orada namazlar kılınırdı. Orada oyun oynamalarımız, hatta bazen cemaatten bazılarını kızdırmalarımız falan. Şimdi geriye dönüp baktıkça böyle hoş bir anı olarak kaldığını gördüm. Kendi çocuklarımız adına da, kendi çocuklarımız da gelecekte böyle geriye dönüp baktıklarında Ramazan'la ilgili hoş anılar kalması adına Ramazan'ı nasıl değerlendirebiliriz? Onlara Ramazan'la ilgili kendi vermek istediğimiz şuurdur, ahlaktır, dini anlamda vermek istediğimiz bilgileri nasıl verebiliriz? Ramazan'ın çocukların psikolojisi üzerindeki etkisi nedir, ne değildir? Ben size bunları sormak istiyorum. Ne dersiniz hocam?
Evet, bahsettiğiniz gibi çocuklukta Ramazan böyle geriye dönüp baktığımızda ağzımın, ağzımızın tadıyla hatırladığımız zaman dilimleri ve belki birçok noktada eğlendiğimiz zaman dilimleri, farklılıkları yaşadığımız zaman dilimleri çocuklar için böyle. Ebeveynler için de baktığımızda aslında birçok değeri kazandırmak için fırsat olarak değerlendirebildiğimiz bir ay Ramazan ayı. Birçok noktada diğer zamanlarda anlatamadığımız, çok kazandıramadığımız o değerler, alışkanlıklar Ramazan ayı, Ramazan ayı fırsatı içinde çok daha kolaylıkla kazandırılabiliyor. O yüzden Ramazan ayını değerlendirmek lazım. Çünkü topyekün bir hava oluşuyor. O hava içinde de çocuklara bunu anlatmak, herkesin o yaşadığı, o tattığı hazzı çocuklara tattırmak daha kolay olabiliyor. E, gerek tabii biz şimdi şu anda gurbette yaşıyoruz. Dünyanın dört bir tarafında gurbette yaşayan birçok insan var. Gerek gurbette yaşayan insanlar için, gerek de vatanında Türkiye'de yaşayan insanlar için Ramazan ayı e, iyi değerlendirilmesi gereken bir ay. Hem kendi adımıza iyi değerlendirmemiz gereken bir ay, hem de çocuklara örnek olma, çocuklara bazı davranışları, ahlaki değerleri kazandırmak adına iyi değerlendirilmesi gereken bir ay.
Bu yönle baktığımızda Ramazan ayı çocuklara ahlaki değerler kazandırmak, işte içinde bulunduğumuz toplumun kültürünü, değerlerini anlatmak ve benimsetmek, yine dini ve dini yaşayış hakkındaki algısını derinleştirmek anlamında anne babalar için bulunmaz bir fırsat olmalı. Ve mutlaka bu kıymetli zaman dilimleri iyi değerlendirilmeli. Tabii çocuklardan bahsediyoruz. Çocuklara baktığımızda çocukluk dönemi İsmail Hocam ben şuna benzetiyorum. Bu hayatın ilk basamakları gibi duruyor çocukluk ve hayata hazırlıkta bir staj dönemi. Hayatının stajını yapıyor çocuklukta. İşte çocuğun anne babasıyla ilişkisi onun diğer bireylere, nesnelere ve bütün hayata karşı aldığı işte tavırların, benimsediği tutum ve davranışların en temelini oluşturuyor. Onun provasını yapıyor ve hayatın bir stajını yapmış oluyor çocukluk döneminde çocuklar. Evet, Ramazan ayına baktığımızda da günlük hayat akışımız değişiyor. Yetişkinler olarak Ramazan ayında diğer zaman dilimlerine göre birçok farklılık oluyor. İşte ne oluyor mesela? Uyku düzenimiz değişiyor, yalış, yeme alışkanlıklarımız değişiyor ve bununla birlikte bazı yeni kelimeler de kullanmaya başlıyoruz. Önceden çok fazla kullanmadığımız, gündemimizde olmayan farklı kelimeler kullanıyoruz ve belki birçok çocuk bu kelimeleri ilk defa bizden duymuş olacaklar. Belki önceki sene duymuşsalar da yıl içinde çok fazla duymadıkları için e, yabancısı olduğu kelimeler olmuş olacak bunlar. Nedir bu kelimeler? İşte Ramazan kavramını ilk defa duyacaklar. Oruç, arefe, bayram, iftar, sahur, teravih, niyet etmek gibi bunlar ilk defa duyacakları kavramlar ve bu kavramlar kafasında Allah Allah bunlar ne, ne anlatıyor, ne konuşuyorlar gibi kafasında bir soru işareti ulaşabilir bu kavramları biz kullandığımızda. Nerede? Çocukların yanında, kendi içinde kullandığımızda. Evet, bizim için bir hayat, hayat akışında bir değişiklik var, bir farklılık var. İşte düzenimiz biraz değişmiş olabiliyor. Bu değişen düzen içinde de çocuklar ister istemez bizim değişen düzenimizden ne yapıyorlar? Etkileniyorlar. Evet, bu ayda çocuklarımız farklı yaşam tarzı ve yeni kavramlar nedeniyle ne oluyor? Biraz böyle bir bilinmezlik içine girmiş oluyorlar. Çünkü anlamlandıramıyorlar bazen. Eğer biz onlara anlatmazsak anlamlandıramayabilirler kıymetli dostlar. Evet, biz Ramazan ayının güzelliklerini yaşarken çocuklarımızı bu bilinmezlik içinde bırakmamak gerekir.
Bu nedenle onlara o bilinmezlik gibi görünen, ilk defa duydukları, ilk defa karşılaştıkları bu e, terimleri çocuklara iyi anlatmak lazım. Anlatırken birlikte de e, bu terimleri yaşamak lazım diyoruz değerli dostlar. Evet İsmail Hocam.
Anlat, anlatmak lazım derken hocam nasıl anlatabiliriz çocuklarımıza? Ramazan'ı kendi kültürel değerlerimize, kendi inançlarımıza göre, onların da psikolojik durumlarını göz önünde bulundurarak Ramazan'ı çocuklara nasıl anlatabiliriz?
Evet tabii e, çocuklar Ramazan ayı geldikçe, biz bu kavramları kullandıkça kafalarında soru işaretleri oluşacak. İşte mesela işte Ramazan ne demektir? İşte sahur nedir? İşte oruç neye denir? Oruç tutmak nedir? Neyi tutuyoruz gibi. Evet, bunlar çocukların kafalarını kurcalayabilir, kafalarında soru işareti olabilir. Anne baba olarak ilk görevimiz bu kelime ve kavramların çocuğumuzun anlayabileceği bir şekilde açıklamaktır. Niye çocuğumuzun anlayabileceği bir şekilde dedik? Çünkü dünyaya onların bakış açısıyla bakabilmek lazım. Onların zihindeki zihin yapısıyla, kavrama kavrayış e, e, aralığıyla çocuklara bakmak, izah etmek lazım ki çocuklar bu kavramları anlayabilsinler. Çocuklarımızın Ramazan ayındaki ilk zorluğu önce bahsettiğim bu kelimeleri anlamak ve anlamlandırmaktadır. Önce burada bir zorluk yaşıyorlar. Bundan dolayı bu kavramları açıklarken somutlaştırmak lazım. Niye somutlaştırmak lazım diyoruz? Çünkü kıymetli dostlar, yedi yaşına kadar, hatta bazı çocuklarda biraz daha bu yaşı yukarıya taşıyabilirsiniz. sekiz, dokuz hatta on yaşına kadar gelebiliyor. Soyut kavramları anlamakta ve anlamlandırmakta çocuklar güçlük çeker ve bu da normaldir. O yüzden anlatırken çocuklara somutlaştırarak anlatmak lazım. İşte iftarı anlatırken işte okunan ezanı ve yemek sofrasını göstermek bir çeşit somutlaştırma olabilir. İşte bak şu anda ezan okundu, biz de e, yemek yiyeceğiz, buna iftar denir gibi net bir şekilde, somut bir şekilde örnek vermiş olabiliriz. Her ne kadar biz bu kavramları açıklasak ve somutlaştırsak da çocuklarımız bu kavramları kendi dünyalarında yeniden böyle bir anlamlandıracaklar. Yeniden bunlara bir anlam yükleyecekler. Neyle anlam yükleyecekler? Yaşadıklarıyla. Neyle anlam yükleyecekler? Gördükleriyle, hissettikleriyle yeniden anlamlandıracaklar. O yüzden aslında çocukların hani kavramları izah ettik, anladık, anlattık, açıkladık ama açıklamayla birlikte onların tatmalarını da sağlamak lazım. Görmelerini de, hissetmelerini de ve hatta birçok noktada dokunmalarını da sağlamak lazım.
Çünkü bazen bu kavramlarla alakalı çocukların kafasında oturmadığında işte Ramazan ve oruç dediğimizde bunu ne olarak düşünür? İşte Ramazan geldi deyince sanki bir amca gelmiş gibi, misafir gelmiş gibi, yani bir insan olarak onu algılayabilir. İşte iftara gidiyoruz mesela deriz değil mi? İftar oldu, birisini iftara davet ettik, iftara geliyorlar ama tamam biz de iftara gidiyoruz dediğimizde iftar hani bir yere gidiyoruz, o yerin adı ya da o gittiğimiz kişinin adı, şahsın adı gibi düşünebilir. Başka ne terimleri kullanıyoruz mesela? Orucumu açıyorum diyoruz değil mi? Orucumu açıyorum dediğimizde hani sanki böyle bir çantanın içini açıyormuşuz gibi böyle bir somut düşünebilir. Veya hani ben de kendi çocukluğumdan hatırlıyorum. Oruç tutuyorum dediğimde sanki hani bir şey elimize alıyoruz, tutuyoruz gibi. İşte bazen e, çocuklar oruç tutmak deyince e, ben çocukluğumda mesela şeydi, kelebekler vardı, yaza denk geliyordu. Sanki o kelebeği tutmak, yakalayabilmek olarak mesela algılıyordum. Neden? E çünkü daha çocuksunuz. Henüz e, soyut olarak düşünemiyorsunuz. Somut olması lazım. Somut düşünebiliyorsunuz. İşte çocuklarımıza orucu akşam ezanı okunana kadar yemek yememek ve su içmemek olarak tarif edebiliriz. Somut bir şey söyledik. Ama bunu söylerken mümkün olduğu kadar e, olumlu cümle kullanmakta da fayda var. Oruç diyoruz, akşama kadar aç kalmak şeklinde demeyelim. Bunun yerine akşama kadar işte yemek yememek ve su içmemek olarak tarif edebiliriz. Gün içinde de bizim de bunu yaşadığında bak biz orucuz, o yüzden oruç tutuyoruz, o yüzden yemiyoruz, o yüzden içmiyoruz dediğimizde he, oruç tutmak böyle bir şeymiş. Ancak o zaman kafasında oturmuş olacak. Sonra oruç tuttuk, akşam oldu. Ezanla birlikte ne yapıyoruz? Orucumuzu açıyoruz. İşte orucu açmayı nasıl tarif ederiz orada? Evet, gün içinde oruç tuttuk. Şimdi akşam oldu. Akşamla birlikte yemek yediğimizde, tekrar yemek yediğimizde buna orucu açmak diyoruz. Veya buna iftar diyoruz. İftarı da bizzat yaşayarak, göstererek, tattırarak anlatmış olduk. Peki başka hangi kavramlar var? Mesela Ramazan ayı. Ramazan ayını çocuklara nasıl anlatabiliriz? Biraz hani somutlaştırma anlamında biraz beyin fırtınası yaptığımızda ne diyebiliriz? Ramazan ayı oruç tutmuştuk, orucu anlattık, iftarı anlattık, işte oruç açmayı anlattık. Ramazan ayında şöyle söyleyebiliriz. Oruç tuttuğumuz günlerin tamamına Ramazan ayı denir. İşte bir de bunu nasıl somutlaştırabiliriz? Ee, bazen güzel uygulamalar yapıyorlar. Ramazan takvimi yapıyorlar aileler. İşte her güne belki bir etkinlik yapıyorlar. O takvimle birlikte izah ettiğimizde çok somut bir şekilde izah etmiş oluyoruz. İşte buradan buraya kadar orucu tutuyoruz. Bunun tamamına bir Ramazan ayı diyoruz. Dediğimizde çocukların kafasında oturmuş olur bu. Evet, mesela Yine şöyle söyleyebiliriz. İşte bugün ben oruçluyum ya, hani akşama kadar yemek yemiyorum ya. İşte bütün Ramazan ayı boyunca bunların orada hani takvimde gösteriyoruz bir, iki, üç, dört, beş, otuz. Bunların tamamında oruç tutmuş oluyoruz. Bu takvime de Ramazan takvimi, bu aya da Ramazan ayı demiş oluyoruz gibi somut bir şekilde izah etmiş olabiliriz. Bununla birlikte yine benzer kavramları nasıl izah edebiliriz? Herkes kendisine göre cümleler kullanabilir. Somutlaştırma anlamında benzer yöntemi kullanarak, somutlaştırarak Ramazan'ı ve kavramlarını çocuklara anlatabiliriz. Yine en son hangi kavrama gelmiş olacağız? Bayram kavramına. Buradan da kıymetli dostlarımız mesela düşünmüş olsunlar. Bayramı nasıl izah edebiliriz? Nasıl somutla, somutlaştırmış oluruz? Evet, ayın sonuna geldik. Bir ayı güzel bir şekilde değerlendirdik. Bu güzel bir şekilde değerlendirmiş olmanın mutluluğuyla bayram yaşıyoruz. Bu ayın sonunda yaşadığımız bu mutluluğa da bayram demiş oluyoruz gibi diyebiliriz veya kendi cümlelerinizde bunları izah edebilirsiniz kıymetli dostlar. Evet, tüm bu kavramları anlatırken yapabileceğimiz en güzel davranışsa çocuklarımıza minik bir Ramazan gününü onlara yaşatmak ama baştan sona kadar onlara yaşatmak. Nereden baştan sona kadar? Ramazan nereden başlıyor? Sahurla başlamış oluyor. Ondan önce belki teravihle başlamış oluyor. Buradan başlayıp işte bayrama kadar e, o Ramazan'ı ona yaşatmak ama ufak çocuklara en azından bir günü baştan sona kadar böyle hissedebileceği, onun tadına varabileceği en azından tam bir günü böyle çocuklara yaşatıp izah etmek diyebiliriz kıymetli dostlar. Evet İsmail Hocam.
Evet hocam. Şimdi Ramazan'ı tam bir gün olarak yaşatmak derken baktığımız zaman Ramazan birçok yetişkin için bile nefse ağır gelen, zor gelen bir durum. Aç kalmak, e, sahura kalmak, uykuyu bölüp vesaire haliyle zor geliyor. E, kendi çocukluğuma baktığım zaman hani mutlaka sahura kaldırın, oruç tutmasak bile niye davulu seyredeceğiz, davulcuyu görmek istiyoruz falan gibi böyle bizi motive eden bir şeyler oluyordu sahura kalkmak için. Şimdi yurt dışında yaşayan dinleyicilerimiz var, izleyicilerimiz var. Onlar için böyle bir davul seyretme, davulcuya bakma öyle bir imkan yok. E, oruç tutuyorsa çocuk tamam, yani sahura zaten kalkmak istiyor. Ama oruç tutmayan çocuklar da olabiliyor ya da tutmak istemeyebiliyor ya da o gün e, tutmayacak oluyor. E, bu tür durumlarda Ramazan'ı tam gün yaşatmak derken çocuklarımızı sahura kaldırmalı mıyız? Kaldırmamız gerekiyorsa ne kadar süreyle kaldırmalıyız? E, bu konularda ne dersiniz hocam?
Evet.
Çok harika bir soru sordunuz. Şimdi tabii çocukların bünyeleri farklı. Burada çok hani yaş olarak bakmıyoruz aslında meseleye. Bünye olarak, dayanıklılık olarak bakıyoruz. Ne kadar sabredebileceğini e, anne babalar, ebeveynler biliyordur. Onun bünyesini nereye kadar kaldırabileceğini anne babalar, ebeveynler biliyordur. Ancak çocuk tam gün oruç tutacak seviyede olmasa da, o dayanıklılıkta olmasa da gece sahura kalkmalarını tavsiye ediyoruz. Gece sahura bizimle birlikte kalksınlar. O sahur hazırlama işte telaşını görmüş olsunlar, o hazırlığı görmüş olsunlar. O zevki, o hazzı tatmış olsunlar birlikte. Neyi tecrübe edecekler? Hani hayat bir stajdır dedik ya, geleceğin stajını yapmış olacaklar bunlar. O iftarda, o sahurda birlikte yaptığımız hazırlık, birlikte işte o dayanışma, birlikte o sahura kalkmaktaki o işte belki o tatlı telaşı birlikte yaşasınlar. Biraz da onu oyun gibi de görüyorlar zaten. O oyun anı, o zevk anı, o haz anı akılda kalıyor. Ve o hazla birlikte gece kalktığı sahur kaydoluyor. Dolayısıyla sahuru hatırladığında yani lezzetli, hazlı, güzel bir şey hatırlamış oluyor. O tecrübeyi o güzel bir anı olarak zihninde kaydetmiş oluyor. Şimdi e, oruç tutmayacak ertesi gün, e, yine kaldıralım mı? Veya işte hem oruç tutmayacak hem de yarın belki okula gidecek, kreşe gidecek, neyse anaokuluna gidecek. Yine de kaldıralım mı? Evet, bütün akşamlar kaldırmayabilirsiniz. Bütün geceler kaldırmayabilirsiniz. Ama zaten çocuklar da genelde kalkmak ister. O tecrübeyi yaşasın diye aslında ne kadar kalkabilirse o kadar iyidir. Neye rağmen? Uykusu bölünecek olmasına rağmen. Neye rağmen? İşte uyku düzeninin bozulacak olmasına rağmen. Neden? Çünkü elde edeceğimiz kazanım o uykusunun bozulmasına, uyku düzeninin bozulmasına değmiş olacak. Bizimle o gece çok güzel bir haz yaşamış olacak. Yine dört yaş ve üzeri çocuklara baktığımızda böyle kısa hedefler vererek o çocuğun işte kaldırabileceği bünyeye kadar kısa hedefler vererek çocukların ufak ufak oruç tutmaya alıştırmış olabiliriz. Ne gibi? Mesela hani kaç saat oruç tutabilecekse, öğlene kadar dayanabilecekse öğlene kadar ona bir süre vermiş oluruz. Veya bazen şu da olabilir. İşte gece sahura kalktı, yarın oruç tutacağını ona anlatmış olduk. Ne kadar tutacak dedik mesela? Ezan okunana kadar. Ama o onun ezanı olmuş olur. Ona bir süre belirlemiş olur. İşte öğlenden önce olacak bazen. Öğlene kadar dayanamayacak. Onu biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Öğlene kadar dayanabilecekse o çok daha güzel olur. Öğlen ezanıyla birlikte olmuş olur. Gece kalktık, birlikte sahuru yaşadık. Hani demin anlatmıştık ya kavramlar. İşte buna sahur deniyor dedik mesela. Sahurda yiyoruz.
Ve bizim oradaki davranışlarımızda görmüş olacak. Mesela hani bazı e, kalıpları da onlara öğretmiş olacağız. Bazı e, davranışları da öğretmiş olacağız. Sabrı da orada öğretmiş olacağız. Veya beklemeyi, ertelemeyi de orada öğretmiş olacağız. Şimdi şöyle düşünün. Size hiçbir güç, hiçbir güç bunun dışında bu kadar e, net bir şekilde çizgi koyamaz. Bir çizgi koyuyor. Ezan okunuyor ve elinizde su varsa hemen o suyu bırakmış oluyorsunuz. Çocuk bunu görüyor. Yani sınır koymayı görmüş oluyor çocuk burada. O müthiş bir sınır ve çok net bir sınır. Ezanla birlikte sahur başla, işte sahurun bitimiyle birlikte bütün yedikleriniz, içtikleriniz önünde durmasına rağmen hiçbir şey yemiyorsunuz. Hiçbir şeye dokunmuyorsunuz artık. Çocuk için çok harika, harikulade bir deneyim olmuş oluyor ve çocuğa diyorsunuz, evet artık oruç tutmaya başladık ve ezan okunana kadar, işte iftara kadar oruç tutmuş olacağız. Senin iftarında şu kadar olacak diyebilirsiniz ona. Öyle bir hedef verebilirsiniz. Tutabileceği kadar ona bir hedef, bir zaman belirlemiş oldunuz. Ve bu hedef, bu zaman işte hani yattı, tekrar kalktı, okula gitti, gitmedi neyse, evdeyse. E, dijital çağımız var. Demin dediniz davul duyamıyor çocuklar. İşte belki işte iftar topunu duyamayacaklar, ne bileyim ben ezanı duyamayacaklar. Doğru, dışarıdan bunları duyamayacaklar. Ama eğer e, dijital e, dünyanın imkanlarından faydalanmak istersek davulun sesini de duymuş olur. Ezanı da çok rahat duymuş olur. Yine ona bir iftar ezanı hemen dijital ortamdan okunmuş olur. Orada kendi iftarını açmış olur. Ancak burada çocuklara kazandırmak istediğimiz bu davranış içinde bir hedef belirlediysek o hedefi tutabileceği kadar belirleyelim. Eyvallah. Fakat o hedefe varmadan orucunu açmamasını sağlayalım. Neden? E çünkü çocuk şunu öğrenmiş olacak o zaman. Oruç tutmaya başladım. E, evet biraz zorlandım. E, zorlanınca annem babam kıyamadı. Orucumu açmış oldum. Neyi öğrendi? Bir hedef belirledim ben ama işte zorda kalınca çok hedefe ulaşmadan da hedefimden vazgeçebilirim. E biz sabrı öğretecektik burada aslında. Biz aslında hazzı ertelemeyi öğretmiş olacaktık. Sınır koymayı öğretmiş olacaktık. Ama e, sınırı biz kendimiz işte koruyamazsak, işte koyduğumuz hedefe ulaşmadan biz kendimiz onun hedefinden sapmasını, hedefine varmadan vazgeçmesini desteklersek çocuk vazgeçmeyi öğrenmiş oluyor. O yüzden vazgeçmeyi öğrenmemesi için, hazlarını ertelemeyi öğrenebilmesi için, sabretmeyi öğrenebilmesi için altını çizdiğim nokta şu. Çocuğu zorlamadan onun dayanabileceği kadar koyduğumuz o hedefe ulaşması için onu desteklemek lazım. İşte aferin oğluma benim, aferin kızıma benim, işte şu kadar sabretti, şu kadar dayandı. İşte bir saatin kaldı bak, bir saat sonra, yarım saat sonra neyse senin ezanın okunacak. Sen senin iftarını yapmış olacaksın. Kaç yaşında çocuk? dört yaşındaki çocuk. Kaç yaşındaki çocuk? beş yaşındaki çocuk.
Hani vardır ya çocukluğumuzda bizde öyle derdiler. Tekne orucu. Hiç mahsuru yok kıymetli dostlar. Staj yapmış oluyor. E, staj yaptığında biz de hani hayata staj yaparken işin aslı gibi olmuyor. Biraz böyle alıştırma gibi olmuş oluyor. Burada da aynı şekilde oruca, oruç tutmaya, sabra, ertelemeye çocuğu alıştırmış oluruz. E, en önemli şeylerden bir tanesi yine sınır koymaya onu alıştırmış oluruz. Orucunu açarken de vakti dolunca işte bu da senin iftarın. İftarı da çocuğa en güzel bir şekilde anlatmış, izah etmiş oluruz kıymetli dostlar. Evet İsmail Hocam. <clears throat>
Hocam burada size anlatırken aklıma şöyle bir şey geldi. Ee, Geçen yıllarda yaşadığım bir durum. Özellikle yurt dışındaki yaşayan izleyicilerimiz için bu söyleyeceğim geçerli. Şimdi e, ister istemez çocukların biyolojik saati bozuluyor. Hani sahura kalktı, uykusu geliyor, gelmiyor vesaire. Dolayısıyla okula gittiklerinde de uyukluyorlar ya da uykuları geliyor. E, öğretmen sorduğunda niye uykun var, niye uykulusun bugünlerde dediğinde işte sahura kalkıyorum gibi bunu tam anlamlandıramayabiliyorlar. Bu anlamda da e, gerekirse gündüz vakti çocuğu uyutma ya da erken yatırma gibi, hatta Ramazan başlamadan evvel böyle bir çocuğun bünyesini alıştırma adına bu yapılabilirse bir taraftan da temsil anlamında bu iyi gelir diye düşünüyorum çocuklarımıza veya bulunduğu ortamdaki e, kişilere. Sanki zorla kaldırıyormuşuz, zorla bunları yaptırtıyormuşuz gibi bir algı oluşabiliyor hocam.
Evet, çok haklısınız, çok doğru. O biyolojik saat tam sizin konunuz aslında. O yüzden Ramazan'a böyle girmeden birkaç gün önce o biyolojik saate beden alışması için uyku düzenini, işte belki yemek düzenini, ona göre o alışkanlıkları öncesinden biraz hazırlık yapmakta çok çok fayda var dediğiniz gibi. Evet, devam ederiz belki hocam. Anlatacak başka şeyler de var yine Ramazan'ı çocuğa nasıl anlatırız başlığı altında. Ancak bugünlük e, sanki süremizin sonuna geldik.
Hı.
İsterseniz sonraki programlarda anlatmaya devam etmiş oluruz.
Hı. Ben son kısa bir soru sorayım hocam isterseniz. Ee, peki burada zor kullanma, hani bazı anne babalar illa tutacaksın, illa şöyle yapacaksın gibi e, bazı şeylere girebiliyorlar. Bu noktada ne dersiniz hocam? Yani çocuk istemiyor, oruç tutmak istemiyor, sahura kalkmak istemiyor. Cevabını verdiğiniz zaman ben altını çizmek için tekrar <laughs> hatırlatayım dedim.
Evet. Bunu iki türlü açıklamak mümkün belki. Şimdi bir çocuk olanlar var.
Hı
Bir de hani ergenlik çağına ermiş artık mesul, oruç tutması gerekiyor. E, inancımız gereği de e, çocuğun oruç tutması gerekiyor. İşte orada ikilemde kalıyor e, anne babalar.
hı.
Zorlamanın çok bir faydası olduğunu düşünmüyoruz. Hele zaten e, küçük çocuklara zorlamakta hiçbir e, gerek yok, hiçbir gerekçe yok. O çocuklar zaten bunu oyun olarak görüyorlar. Oyun olarak gördüğünde zaten hani bizim gibi olmak, büyümek, büyükler gibi olmak için bir heves de var zaten. Aslında o heves, heveslerini kırmamış olsak yeterli olacak.
Büyükler de bazen ergenlerde işte hani özellikle işte gurbette yaşayanlar için oruç tutmayı izah etmek ne demek, işte bunu arkadaşlarıma nasıl anlatırım veya farklı bazı çekincelerden dolayı oruç tutmak istemeyenler olabilir. Bunlara da yine anlayışla karşılamak lazım. Öncelikle kendisinin istemesini sağlamak lazım. O istemeden sizin zorunuzla yaptırdığınızda yani o da çok hoş bir şey değil. Bir de daha sonra o zorla yaptırdığınız o şeyi belki arkadaşlar içinde zaten orucunu tutmayacak, orucunu açmış olacak. O zaman çocuğa hani riyakarlığı da öğretmiş olacaksınız. O yüzden çocuğun önce istemesini sağlamak, bunun ehemmiyetini, önemini kavramasını sağlamak, istedikten sonra onu desteklemek çok daha yerinde olacaktır diyelim kıymetli dostlar.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Güzel ifadeler, güzel açıklamalarda bulundunuz. Evet kıymetli dostlar, Ramazan özel programımızın sonuna geldik. Musa Hocam bir bölümde sanırım yetmeyecek. İkinci bölümü de çekmemiz gerekecek galiba. Ne dersiniz ikinci bölüm için?
Evet, anlatmak istediğimiz daha şeyler var. Ee, eğer bir bölüm daha çekebilirsek bir kısım noktalara daha değinmiş oluruz.
O zaman Ramazan özel iki programında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın diyorum.
Evet, görüşmek üzere kıymetli dostlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.